Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber evet yine farklı farklı M L'ler yapacağız. Şöyle bir gündüz yapalım. Gündüz, evet, neyse. Farklı farklı M L'ler yapacağız. İlk işte bilmem ne. Ya unuttum, neyse başlarız biz. Evet, burada yazanları yapın. Abone olun, like atın ve videoyu sonuna kadar izleyin ve yorum atın. Neyse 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 tıklayalım ve hadi gidelim. Evet arkadaşlar, evet geldik. Tamam. İki hakkımız olacak arkadaşlar. Hop. Suyla bir yapalım. Yapamadım. Aa. Hmm. Buradan spawn pointliydim. O zaman atlayalım. O burada yaptım, orada niye yapamadım? Hem burası daha yüksek. Evet, bunu hiç sormayın. Merdivenle öyle yapasım geldi. Ve içinden gerçekten de güzel gözükebilir. Ya bunun neresi güzel? Neyse. Benim için güzel değil ama sizin için bilmem. O kısmını bilmiyorum. Evet, güzel gözüküyor. Ama çok da güzel değil ya. Ya hiç gidemeyeceğim. Uğraşmayacağım oraya kadar. Evet arkadaşlar, hadi çıkalım şöyle gidelim. Madem öyle oraya gideceğime. Aha, altı. Aa, evet. Neyse neyse neyse. Yazıya tıklarsak tekrar ışınlanacağız. Boş yere çıkmamıza gerek kalmayacak. Tıklayalım o zaman. Evet, geldik yine. Tamam, bunu atalım. Sonuçta yapamadık. Bunu da yapamazsak e, diğerine geçeceğiz. Ama abi bu çok kolaydı. Yapıyordum ben bunu her zaman. Yine unuttum. Ben niye elitre almıyorum ki buradan? Dur. Gel şuraya. Elitrayı al. Ha tamam. Şuradan da fişeği al. Hangi yönden gidiyoruz? Bu yönden.
Lan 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 lan. O yerde tutturmak çok zor olacak ama. Hayır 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 hayır. Oğlum. Lan yine mi geçtik? İyi tamam, şuraya şuraya şöyle çıkalım. Lan lan lan. Heh, tamam. Evet, buradan oraya en azından olmadı. Burada doyalım, doğalım. Buraya yapacağız enerjimizi. Yine yapamadım. Yapamadım. Oğlum yap artık lan. Bir yapamıyorum yarım saattir ya. Lan nasıl yapamıyorum? Oğlum suyu koyuyorum, nasıl öl ölüyorum? Oğlum nasıl lan?
Allah'ım. Bari yaratıcıda yapayım. Bari yaratıcıda yapayım. Zaten yatağa denk geldi. Neyse. Buraya yapana kadar geçmeyeceğim. İşte bu ya. Evet. altı dakikadır bir video için uğraşıyorum şurada. Fişekleri attım o zaman. Elitrayı da atalım. Tamam. Emerjimiz de bu. Ekmek. Hayır, ekmek demişim lan. Tekne. Oğlum daha biz koyamıyoruz. Nasıl içine bineceğim? Hmm, koydum. Koyup da içine girebilir miyim? Sayarım ha. Öyle olursa sayarım. Abi üstüne basılı tutunca tekneye biniyorum ya. Onu de deniyorum işte. Dur, tekneye bin yazısı geldiği an tekneye bin yazısına tıklayacağım. Abi ben Dream miyim ki de yapayım ben bunu ya. Ben Dream değilim birader. Bunu da yapamazsam geçeceğim. Tamam, diğerine geçelim. Yatak emerjisi. Ha doğru, yatağı yapamıyoruz. Tamam, yatağı atalım. Zor emerjiler yapacağım. Abi ben bir kere daha denemek istiyorum şunu. Çok olursa çok sevineceğim bir emerji bu. Merdiven emerjisi aşırı zor. Ama onu hatırlıyorsunuz ki koyup da yapmıştık. Ama atlayıp da değil. Tekneyle tekne tekne mi? Dur. Tekne. Ne alaka oğlum? Bir dakika. Burada hiçbir şey yok. Ha doğru doğru. Burası da bizim at emerjisi. Atla yapacağız. Aa. Hayır hayır, bu değil. Canımın dolmasını bekleyeyim. O anda uçurumun kenarında sadece küçük bir merdivende e, şöyle dürbünle baktığımda bir blok, bir piksel uzakta olan bir merdivenle beraberiz. Şu an limonsuz. Neyse tamam. Açlığımı Şu an uçurumun kenarında açlığımı dolduruyorum. Atla. Atın kendisi orada ya. Nasıl oğlum, ben niye buradan... Ne oluyor oğlum? Oğlum ben oradan enerji aldım ya. Oo, çıkacağız da. Oğlum dokuz dakika kadar yapamadık lan bir videoyu. Neyse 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 neyse. Çık çık. Ya resmen Mario oynuyorum ya. Çık. Geçiyorum. İndim çıktım. İndim. Çıktım. İndim. Ve çıktım. Tamam. Şşt, limonsuz. Oğlum. At yok lan. At kaçmış oğlum. Dur bir dakika, at yok. Oğlum var, ben nasıl sana binemiyorum ya. Dan dur bir dakika. Ben de burada kaldım. Ya çekil bir at. Allah Allah. Şuradan. Mal değiliz ki şuradan bir şey alalım. Şu, oğlum beni. Oğlum bıraksana lan beni. Çekil. Çekil. Şurayı kırmam lazım. At. Ben gidiyorum. Görüşürüz. Kendine iyi bak. Kendi hayatını yaşa. Umurumda değilsin. Bunu unutma. Oğlum çekilsene lan. Oğlum şu şöyle çekil. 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 Ulan çekil diyorum sana. Odunla döverim seni. Gideceğim zombilere eziyet ettim yere. Aa bırak. Hmm, evet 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 evet. Yazılar vardı burada en son. Neyse. Evet arkadaşlar, bu videom buraya kadardır. Bunlarla enerji yapmadan gitmem. Bunlar parkurun enerjisi miydi?
Evet arkadaşlar, benim shorts videolarıma girip en son yüklediğim shorts videolarıma bakıp da ee, daha fazla yükleyeceğim de neyse. Oraya girip de bakabilirsiniz. Bir tane shorts videom var orada, Minecraft'ta görev vermenizi istiyorum sizden. Siz de görev verin. Aşırı fazla yorum gelirse, yani az yorum gelirse beş tane görevi birleştirip bir tane videoda yapacağım. Çünkü on, yani çok yorum gelirse on tane, aşırı fazla yorum gelirse de yirmi, otuz, kırk gibi göre- görevleri bir tane videoda yapmaya çalışacağım. Bir süre deneyeceğim, deneyeceğim, deneyeceğim. Yapamazsam da e, sonraki göreve geçeceğim. Neyse. O kısmında siz de o videoya, shorts videolarımdan o videoya girip bakabilirsiniz. Abone olup like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bye.